Asena. Asena mı? Ö, gö at. <laughs> Görev görevde kullanılmış abi Atena. Ay Ateris Atena 20 TL diyorlar lan chatte. 20 TL aynen. Harbi <laughs> <20 TL>. <laughs> mi? İyi para. En azından anahtarın parası çıkmış. Aynen öyle. Kumar da böyledir. He evet, kumar böyledir işte sürükler. Kendini de böyle hep soğutur. Kaybettikçe ha, en, azından. en azından kazanayım dersin. Daha çok girersin. Olmaz. Çok en sonunda abi. ulan son deneyimlersin, dersin evini arabanı bırakırsın. Sonra çoluğun çocuğun aç kalır. Cebinde şey karar verirsin arkadaşlar. Ya 10 bin lira bu para bunu, bunun, ya, bunun oluyor yok. Ben cidden. zaten mesela iyi betmiştim başta. Şimdi bunun üzerine çıktığım her şey zarar. O şu kasa çok iyiymiş ama. Bak o Diggle çok güzelmiş. Şey. Bunlar bir çıkarsın zenginiz. Hadi yavru, Hadi yavrum. Ben abi, umudu kestim ya. Biz niye buna bu kadar gaza gelip böyle? Ne bileyim ben de bilmiyorum ya. Çok içimden Söyler, geldi. Kumar sonrası pişmanlık işte. Aha. Gelirim Selam gittik. Son kasa. Bence Burç abinin dediği haklı olabilir. şey kasası, eldiven kısası. Bak bekledi bu bekledi. Bu bekledi. Bu çay şu, etti, bu anda çay şu an dolu, şu an doluyor. Gloves girdi, gloves girdi. Şu an şey yapıyorlar. 300 liralık bir şey verelim, daha çok oynasın. <gülüyor> <gülüyor> bak bak görüyor musun? Öf geldi geldi. İstedi ağır ağır kasa ağır. Kasa ağır. Lan nasıl hızlı lan? Ya bir şey söyleyeceğim. Hayır yani bir tane bari üstünde durmasa bile şu sarı şeyden bir geçireydi ya. Bin... <laughs> 1.1 mi ne oranı ya? <laughs> ben boş kaldı. 1.25 herhalde. <laughs> Bu çıkarttığın 4 liraymış abi. <laughs> Zil çaldı kim geldi? <laughs> Çantu <laughs> abi gelmişti <değil> mi? <laughs> Çantu gelmiş elinde parayla. <gülüyor> <gülüyor> Al kardeşim. Doğum <laughs> günüm kutlu olsun. Arkadaşlar. Ben özel bir ekip gönderdim Aa, eve. Daha söz değil mi? Dans. söz. Akalar mı? Pisko kaç pisko. Çekil abi, Çekil, git lan. Bunu senin. Belim ağrıyor zaten hareket hani, edemiyorum. Ah Ne? Bak selam bak bak hoş. Ne oluyor? Ne? Ol ne oluyor lan? <gülüyor> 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 ne oluyor o? Ola evi yedik. Gülüşmeler cihaz var ya yanmasın oraya? <laughs> Tavanı yaktılar ben ya. <laughs> 3090'lar yanacak. Korkutucu <laughs> <laughs> Aka yakamadı bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> ah Ev kirlendi ev. <laughs> Bu da kimseye mi Elinden patladı o. Bu niye patladı? Bir dakika dur. Harbi elinden mi patladı o? Abi elime patladı ya. Bakayım. Lan yüzüme tutmadı <laughs> Bu nasıl açılıyor normalde? Ne abi? Ö öyle abi tamam yüzüme tutma <laughs> Kardeşlerim benim be. Ulan... Abi niye pasta yok? pastayı ne yapacağız? Biz yarın kutlayacaktık ya normalde. Ee? Biz öyle planlamıştık. Ama dedik ki doğum günü muhabbeti falan açıldı. 12 geçti saat dedik girelim. Helal lan. Ama sana can kaldık abi. Oooş. Pasta niyetine. Pasta niyetine. Oğlum 2000 lira gitti lan. <gülüyor> <gülüyor> 2000 lira gitti. Böyle doğum günü mü olur lan? Normalde paralanmam lazım. 2000 lira gitti. Başka kut... Ne, neyi Şu abi, yanlar var bir yerler. Bir dakika. Lan. Yok, Yanılmaz şey hediyeleri mi getir? Var mı hediye? Şey, hediye hediye, hediye getir hediye. <laughs> hediye Aa <getir> <laughs> aka sana gönderdiğim şeyi göster. Ben Kimin olduğunu bilmiyorum. Discord'dan. Ben, ben biliyorum. Ben söylerim. Ben yani. biliyorum. O ne lan? Ah, yani, o metnin büyük ihtimalle. Kamera gözüküyor mu? Ha. Kim bu? Söyleyeceğim. Korona olmayalım. Bilmiyorum. Ne zamandır sende bu? O metnin metnin o. Kim? Mete. Mete. Evet. Hangi Mete? Bilmiyorum. Mete Can var ya o Mete, Mete Cennet'i ne var Hangi ya? Hangi Mete Rahanebilir. He. Abi Don'a dikkat et. Bir şey olmaz ya. Don değil, short altındaki de. Ne bu? Tablo gibi bir şey ha. Hiç bilmiyorum. Aç da bir bak bak neymiş. Şey. Tabureleri eve getirdik abi. Neyi? Tabureleri eve getirdik. Kaan <laughs> sen onu çek. Ben çok tencereye koydum. Adam paket açtı, sürmeye başladı. <laughs> tamam, Galiba yok, yok. yok. O az önce aç yaktıkları şey neyse. Oğlum o ne lan? Bu da hediye. Vay be. Sen ne arıyorsun? Orada tabure var oğlum. Tamam yani. Yansın bir yani şey olmaz. Boyarız ya. ya. Çok beğeneceksin bu arada. Allah Allah. E, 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 harbi diyorum hayran kalırsın. Bu 2000 lira gitti amına koyayım. 2 mi? Hiç bir şey çıkmadı ya. Kader abi. Şanssızlık. Dur ama hala var. 100 liram var oradan bulacağım. Altının bulduk. biri aksan abi. He? Altının biri. Oğlum bu nasıl bir kargo ya? Oo bir dakika. Yalnız evin amına koyduk. Ya, ya ev zaten çöp ev oğlum. Kırılacak bir şey değil değil mi bu? olmaz diye tahmin ediyorum inşallah. Bize Belim ağrıyor ya çok ani hareket yapamıyorum. Size çalım abi. Ama hediye sana geldi. <laughs> ne oldu abi? Ah! Ah! Dir dirseğim çarptı. <laughs> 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 dirseğim koptu. Bıçak getireyim abi niye uğraşıyorsun ki? Keseri kaçtı mı zar zar? Oğlum orası senin hayvanlara kullandığı bir makas. Oo var. bir dakika burada bir sanat var. Tehdit var. Bir bıçak yok mu harbiden ya? Şey var oğlum benim... Abi şu işte... Al lan al bıçak burada al bunu. Şu onu. işte geçen bana açtırdın. Neyse e, zırhlemeyim. Bu da nasıl bıçak <laughs> sanırım? Halt! <laughs> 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 ne var? Ver onu. Oğlum biri bir şey attı, 10 bin mit attı biri ne oluyor? Tam ekran yapar mı? Yapardır lan şimdi tam ekranı. Cebelleşiyoruz. Bunu arkadaş kendi mi yapmış? Evet kendisi bunu yapmış. Bunu arkadaş kendi mi yapmış? Öyleymiş. Kendisi yaptı kendisi yaptı. <gülüyor> <gülüyor> Aa bu mutfağa. Ledi de olması lazım. Yok lan ledi medi. Ledi yok mu? Ha burada da bir evet. notu var. Oha çok iyi. Oğlum bu çok güzel lan mutfakta yemek yayınlarında bu var ya koyarız köşeye. Onu ne güzel yap... Bu elle mi çizmiş lan bunu? çizdi sanırım abi ya. Çok iyi. Baksana sanırım. Bayağı çiziyor ya. Çok güzel. Tam o şeyle, pencereyle duvarın ee, evet, Tam dışında. oraya asılacak şey. Kardeşim eline sağlık. Bir onun tamam, not, notuna bakayım. bakalım. İçindeki yayın dışı okursan sevinirim. <gülüyor> üstünde <gülüyor> var, üstünde Şimdi var. Ha. Bu hediyeyi canlı yayında bahsettiğin o yemek yayınları için hazırladık. Uzun süren bir hazırlıktan sonra Twitch'ten canlı yayında herkesin gözü önünde Üç günde bitirdik. Yayında yapmışlar. Yayında yaptık. Umarız sen de bizler gibi işin sonunda çıkan şeyi beğenmişsindir. Bu hediyenin ve çok değerli seyircilerinin hatırına bizlere yakın bir zaman içerisinde yemek yayın sözü verirsen çok seviniriz. Doğum günü kutlu olsun nice yaşlara canım abim demiş. E, ledini yetiştiremedim abi kusura bakma demiş. <gülüyor> <gülüyor> Haga be tamam söz. İlk eve zaten taşınıyorum beşinde Allah izin verirse. E, Ocakta bir yemek yayını yaparız. Müthiş. Şöyle koyuyorum. Bu ne? Hiçbir bilgimiz yok. Oğlum kimden geldiğini abi, bilmiyor muyuz? O sanırım Yüpen'den geldi. Yüpe biri mi? Yüpe'nin biri montajerin abi. Ne diyor ben? Biri Yüpe'nin biri montajerinmiş. Ha montajerin ki bu. Montajer erzak yollamış galiba. <laughs> Montajer erzak yollamış. Un yollamış un. Abi <laughs> mal nasıl? Abi mal <Allah> <laughs> Avize diyor. Ne diyor? Olur. En, en, en ihtiyacımız olan şey şu anda o. Harbiden evde hiç ışık yok ha. Avizelerimiz mavizelerimiz her şeyimiz eksik. İnşallah bahçe ışığıdır. Bu ne lan? Abi acaba tahmin ettiğim şey mi? Öfff. Öf. Ayy. Oğlum böyle Swarovski'li gibi var gibi taşlı maçlı bir şey ha. Ulan montajer kazanıyor ya. Yok o montajer değil. Bu yüpenin abi. Ha bu yüpe pardon. <laughs> yüpe. De yüpe yüpeyi kazanıyor ha. Bu ne göt fitili çıktı bundan. <laughs> bu ne bu? Ha kafası kafası. Hay tam ekranınıza sıçayım ya. Al sana tam ekran ya. Şu kafasında şey bak Bunda evde çok güzel bir yere koyulur bu. Üf. Kafası güzelmiş abi. Kafası çok güzelmiş. Bu arada başta dildo sandım <laughs> Bunu da şöyle koyuyorum. Onu koy abi. sağlam bir yere. Bak. Gizli kamera kamera kontrolünü yaparım ben. Ula, <laughs> yüpe de yapmaz be <laughs> <mi> abi. <gülüyor> <gülüyor> Montaj yerin mi? <laughs> Montaj yerin. <mi? gülüyor> <laughs> Oğlum bu erzak yollamış. Hmm. Demi dolarlar yollamış. Abi senin sayende kazandık. <laughs> <laughs> Çanta dolar çıkıyorum. <laughs> Oğlum burada iki hediye var. Doğrudur abi. Bunu da çıkarıyorum, onu da al. Ne oluyor? Oğlum bu ne bulamış ya? kaydı çıkıyormuş. Şanım <laughs> abi. Bak kutusu güzel. İşte bakalım Kutu belki var. bundan bir şey çıkar abi. Üzerinde Elren yazıyor. Vay be. El yazısı Elren yazıyor. Bir dolar. Ne o? Çin mutfağı mı lan bu ne bu? Marul lan o. Viski şeyi. Uyyyy onu. Oy, Sete bak. Anlamadığım <laughs> kimse ne olduğunu amına koyayım. Herkes boş ben, boş bakıyor. Şey ne bu Aka? Bilmiyorum. <laughs> bir de kafa sallıyor böyle. Ama güzel. <gülüyor> güzel. <laughs> güzel. Ne <Niye> bu abi? <laughs> Hayır diyor ki how to use original whiskey stones. Whiskey, whiskey taşı. Taş taşıymış bu. Eee sure to... şey önceden yıkamayı unutmayın diyor. Use two or three cubes in glass. Bir bardakta iki ya da üç tane küp küp kullanın diyor. Ee, Punch'un içine koy diyor bunları. Yani çantasının içine içindeki. Abi o buz işlevi olarak görüyor. Viski evet. bardaklarının ortasında koyuyorlar Bazı onu. Sulandırmasın diye. Aynen. Neymiş abi? Sulandırmasın Hı? diye normal buzla. Viskiyi orijinal ama soğuk içebil diye. Bak bu bile şöyle durur o evde yanına montajöre da montajer baksana ya, ya Montajöre bak oğlum oğlum bar için yollamışlar da montajer neyse hesabım var bende kazancına bakacağım <gülüyor> <gülüyor> onu da koyayım abi E bu da mont o da mı montajer? Galiba montajer bir hediye yollamış ha dubel da var işin içinde burada dubel yazıyor o zaman dubel vardır Vallahi onun tam bilmiyorum onu da Abi çerezlerden zehirlenirsen onların benim ilgisi yok. <gülüyor> <gülüyor> Bakayım montajer ne demiş. Arkadaşlar şu an donate okuyamayacak konumda olduğumu görüyorsunuz değil mi? <laughs> durun amına koyayım. Donate'e bak donate'e bak. Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemedin. <laughs> <laughs> Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemediğin için teşekkür ederim abi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kutu, kutular dezenfekte edildi. Aga be, helal lan. Merhaba Erzak kutusu Ay. doğruymuş. Baya deprem <laughs> çantası yapmışım. Oo, <laughs> <laughs> oh, oğlum iyi diyet diye, tam di. Diye. Oo, oh, oğlum. sona. sonra Bu arada sonra... ben canlılar bir dakika bir dakika. Orada bir dakika. gördüm ha. Hayır hayır o, olay burada şunu bir tutar Ama mısın? Abi, bir yayını şimdi kapatsana Şimdi, Arkadaşlar biz ufaktan... Kaçıyoruz. Burçay ne triggerlanmıştır şimdi ha? Ooo olsa da içsek. <laughs> Alkol Neydi göstermek ne? yasak mı lan? Hayır. Hayır. Sarhoş ya. olmak yasak. Denesek <laughs> mi? Denelim de. Kendine zarar vermek yasak. Vay be. Ne? Niye triggerlanıyorsun lan? Jack Daniels viski seviyorsun ya sen. Evet. Viski seti, viski ve de yanında da çerezi, evet. çikolatası. Kardeşimsiniz lan. Teşekkür ederim. Ben geliyorum. Sana geliyorum İstanbul'a kaçak. Geleceğim. <gülüyor> <şimdi>. <gülüyor> Ulan biraz yek ya. Bir dakika daha hediye. Bir de bir dakika dur. Ne ne? O Red Bull'un kutusu o onu çok güzel kutu yapmışlar. Hediye, hediye mi? değil herkese yollamışlar ya. Bir şey daha var, da göstereceğim. göstereceğim. Sting'in hediyesi geldi mi? Sting'in hediyesi. Onu getirir misin oradan? Getireyim. Onun tipini çok merak etti abi göstersene ya. Sting de hediye Yük almış. Mi? E, Fulya da hediye almış. Onlar geldi. Ama Sting'in hediyesi çok güzel ya. Evet. Fulya'nın güzelliği yok abi. Öyle bir söyledi ki. Harbiden ha. Aka pislik. Bak bak. Çok iyiymiş bu. Oha o kadar büyük mü? Çok büyük oğlum. <laughs> Oha. Duvara bu arada. Bu arada duvara... hiç öyle gelmemişti ha. Oy. Abi böyle Oo. bir yayın yapsana bugün. <laughs> böyle bir şey yapayım lan. Durmuyor ki bu. <gülüyor> Kafası <gülüyor> kopar be. Bir toksiklere kıssana böyle. Hiç bozma sen bırak al. Yayıncı moduna girmem lazım. Ver bana. Dur abi Aynen alttan. Gibi. Sen yapsana. Ha? <laughs> Hiç bozma abi. Kutu açılışına devam ediyoruz. Aç böyle ilk kutu bıçak. Aç abi. Ha kaldı mı ki kutu? Nasıl yok? Bitti oğlum. Nasıl ya? <gülüyor> <gülüyor> Marketi nerede bunun? Buraya bir boğazım gelir. Alpem <laughs> çıkmış. Marketi nerede bunun? <laughs> Nasip'im nerede? Ha. Abi ne marketi? Ya sikiyim işte şurada alamıyor muyuz oyun içinden? E -e. Hı -hı. Sokarım kırık dişine dur. 100 lira var abi nasıl yok ya? Var var. Tamam lan kırık diş eldiven geliyor lan. Al lan bir tane. Kameranı ver. Ver kameran. lan bir tane daha ver. Evet, tike tıklaman lazım. Ablayın, geldi geldi. Kamera mı yok? <laughs> Ekran mı yok? Flora Kamera çok büyük <laughs> ya. <yani>. Dönemiyor ama. <laughs> şunu şunu küçült, küçült, şuradan küçült. Koy onu köşeye şimdi. Hadi oğlum. Hadi abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir de eldiven gelir. Bir de eldiven gelirse var ya tadından yenmez. Benim kafam. Hah? Allah. <laughs> Geldi. Bak bizi... kasa bir değişik değişik Çıkışta. geldi, geldi. Geldi. Tamam al. Hoş geldi. Bu <laughs> <laughs> Stinkçim kardeşim. Bunu da al. Oh. Allah bunu yıkmaz. Birini verirsin diye verdim. Garanti yollama gerekiyor Yırtıldı mı? Yırtılmadı <laughs> da biraz esnemiş olabilir. <laughs> bu ne oğlum? <laughs> İçler <laughs> çolmuş bu. Ee, Stinkçim teşekkür ederim kesene bereket. Rica ederim abi. Şimdi montajer, yupe, dubel onları terfi ettirin. <gülüyor> <gülüyor> Dur ha bir de arkada? ne görünüyor var. <laughs> Bunun hikayesi çok komik. Böyle bir hediye geldi. Evime geldi bu. Ben de gittim. Zipboy'a mesaj attım. Dedim <laughs> hani doğum günümü düşünüp yolladığı için teşekkür ederim diye. Halbuki Fulya'nın hediyesiymiş. Adamlar da error verdi. Şöyle bir Ama bu yılbaşı hediyesi değil miydi ya? Lan yılbaşı mı bu? Hmm. Ha. Hayır. Elimde de saklıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Bakayım nasıl bir şeymiş. Açmadın mı senden canım? Yok. <laughs> Hayır. Dur. Harika. <laughs> Turuncu bir zippo. Oğlum çok güzel lan. Düz şeyleri çok seviyorum ben. Ulan fulle teşekkür ederim ya. O turuncu mu? Evet. O turuncu olmaması lazım Tuğkan. Nasıl turuncu olmaması lazım? Evet. Acaba sen sabahtan beri onu mu kullanıyordun abi yayında? Yo ben bunu hiç kullanmadım ki. Turuncu işte. Ben de yok ki turuncu zippo. Turuncu değil. Değil. Tamam tamam. Seninki kırmızı mıydı lan? Hayır siyah Tamam doğru şaka yapıyoruz sana be. Ben orada ayak, ayak üstü değiştirdim hemen orada. Hey Harley Davidson'ı uff oğlum. Deli zippo mu oldu ha? Kaç para verdin buna? söylenir <laughs> mi? 1200, 1200 <laughs> diyor vallahi sonunda. Ciddi bize. ciddi söylenir mi ya diyor. <laughs> 1200 mü? 1200. Bin... Vallahi ana atalarım fiyatı geri geldi. Bakarız şey ya. Usta kör olmuş özel <laughs> çekişte vura vura yapmış. Ya. 200 zip araba var. Dur bir de içini dolduralım da yakalım. Abi masraflar dahil. <laughs> 4 zip <bu> harcadık. Oh. <laughs> Fulyacım teşekkür ederim. Güle güle kullan. Evet. Başka hediye mi? Abi. Sen ne aldın? Necmiye'yi aldım. <laughs> <laughs> bizim hediye, hayır atayım, e <laughs> olarak büyük hediye. Ha, Büyük hediye. Bir de Grebim vardı, o da yurt dışında kalmış galiba. Bizimki de yurt dışında kaldı. Şey bizim ekipten yapacağım. herkes yurt dışında kaldı diyor, amına koyayım. <laughs> eee, bu arada... sana. <laughs> ben konuştum araba onu, içecek. bakalım. Araba alacaksınız bana. Evet, sor bizim çocuklar. Ekipçi, araba mı alıyorsunuz bana? Abi, bir yabancı plakalı aldım ben. Haberi yok kimsenin. <laughs> i̇şte, Harfa deyince bir tek grep, yine yani boş attı. Alfa evet, mısın? Herkesin bilir? bir planı var. Arkadaşlar hiç hediye medyaya gerek yok. Sizin varlığınız bana hediye kardeşlerim benim. Evet, o yüzden... Rahat Ama öyle... herkesin kafasında her bir plan bilim. var. Tabii tabii, yani, tabii herkesin. Benim yok. de varlığım size <laughs> hediye, onu da biliyorum ama... E, ...sizinkiler de öyle. Ansızın bir şeyler olabilir. Ansızın bir şeyler olabilir. Ansızın. Teşekkür ederim. Cordyceps'in faydası yok mu? <laughs> ansızın olabilir her şey. Oğlum bu kadar kişi toplandıysanız her bir araba alın. Araba alın, şey alın. Ne? X. X250. Ne? O? Yarın kapı çalınır. Allah'lık <laughs> ya. <Fazla> X350 <laughs> alın, power. Pahalı bir şey mi? Çak değil. Ne kadar? Abi? 800 var. 800. Tıktır ama. Türk. Osmanlı sikkesi mi ne abi? <gülüyor> Türk. TL. <laughs> TL. Zor abi. 70k. <laughs> ha 70k ne <gani> ya? <laughs> Arkadaşlar. Abi biz gidiyoruz. Öpmüyorum. Müsaade. Harbi gidiyor musun lan? Yani evet. yayınlar. Aslanlarım benim be. Benim Sonra tekrar. yayın bitince <laughs> gelin de tep top. <laughs> Temizleyelim şu ayıpları bir şey o var. Yani. Evin amına koydunuz gittiniz yani böyle bir şey mi var ya? <laughs> Tavanlar falan pis oldu ya. Hani? ya o ne kokuyordur şimdi var <laughs> Oğlum, ya. Oğlum fena fena. Onun yerler konfeti oldu. O daha kötü. Hadi görüşürüz abi. Yani konfeti o Ağabey, komşularım... Komşularım ya konfeti temizlenir. Kolay ya. Koku kötü. Aga be. Komşularım oldular. Be. Eski, komşularım. Eski komşularım oldular be. Aga be. Kontrat iptal mi etsem lan? ne güzeldi be. <laughs> Alo. Alo. Kordu. hoş geldin. Kordu. Alo. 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 Sesim düzgün geliyor mu? Geliyor geliyor. geliyor. Tukhan abi şimdilik gösteremeyeceğim fakat <laughs> bir yayında <laughs> duydum. İnternet olmadığı için Discord'a katılamıyorum. Eee? hediyen kuruyor diyeyim. Ya şaka şey yapıyorum demiyorum. ya. Hediye medyaya yaptım. Ne gelip açıklama yapıyorsun amına koyayım ya. Hediye Yok ediyem. ya hayır hayır. Yok zaten Discord'a giremiyordum telefondayım kuruyor işte haberiyosun. Evet, evet, i̇zin ha, topluca var bir şeyimiz. Topluca boya Şu an e, kuruyorlar öyle. Ya düşünmeniz yeter oğlum vallahi ben hep kızıyorum bakmışım bak, bak, ha. Çok naif düşünceli bir plan yapıldı. Efsane bu arada o plan. Eğer Kordi bu Kord daha Kordi bu işin altından kalkarsa. Harbiden güzel bir anı olacak. Evet, bayağı güzel evet. bir şey başarılmış olacak. Çok güzel. Ya. Harbiden mi <laughs> <lan. gülüyor> Bu arada evet. harbi ya, hediyelerin hepsi, tane... bak hediyelerin hepsi çok güzel. Hepsi böyle sevdiğim şeyler yani. Şu kutu, yeni eve aksesuar ne koyayım diye düşünüyordum. Bunlar direkt baş tacı. Ondan sonra zippo zaten ayrı seviyorum. O mutfağa tabloya bayıldım. Şimdi kordiler de el bir şey yapıyor andım kadarıyla. En sevdiğim şeyler. Bir de limon ağacı taktık bu eve. Tamam. L olduk L koltuk mu yaptın lan minik küçük. Abi bir araba üzerinde çalışıyoruz öyle söyleyeyim. <laughs> abi tuvalete gitmiştim. Bir şey kaçırdın mı? Yok. Ben şu an aptal oldum. Normale dönmeye bekliyorum. Hadi, Neyse abi ben kaçayım i̇yi yayınlar. Ya, şey İnternetin mi senin? Orada, bak. Abi bizim internet ağlatıyor beni ya sabahtan beri yok. Tamam kardeşim. Tamam iyi yayınlar. Doğum günü kutlu olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Nereden Yürü. çıkılıyor telefonda? Çıkamıyorum. <laughs> Kulağımızı siktin kardeşim. <laughs> Bağlantımı kes.